Altın fiyatları tarihi zirveyi zorlarken düğün planı yapanların, çocuğunu evlendireceklerin hesapları alt üst oldu.
Ya bak zamanında seni alacağımı altın alsaydım var ya şu an küçük acındım. Helikopterim olurdu yemin ederim.
Senin ailen sana altın mı taktı? Var kayıtlarda gördük. Amcaoğlun sahte altın takarken gerçek altın yürüttü benden.
E tamam olsun, benim amcaoğullarım candır. Ki var ya biz altınları bozdurmasaydık şu an var ya uf Miami'de bronzlaşıyor olurduk yemin ederim ya.
Sen bronzlaşacaktın.
He baksana benim burnumdan beyazlamaya başladım ben. Ki çok şükür ki korona var ki bu düğünler iptal oldu. Yoksa var ya millet altın için tuttuğunu götürürdü yemin ederim.
Selamünaleyküm Amir kardeşim.
Ve aleyküm selam Hilmi, hoş geldin. Hayırdır?
Hoş bulduk. Ya haftaya düğünüm var da sana davetiye getirdim. Buyur düğünümüze gel teşrif et. Bekliyorum seni inşallah.
Düğün mü? Hilmi düğünler iptal oldu ya.
Ya vallahi sorma ya. İptal oldu ama biz kendi aile aramızda takım merasimi yapacağız ya. Seni de aileden gördüğüm için çağırdım yani.
Takı merası mı? Hilmi sen niye bu kadar taktırmaya meraklısın ya? Biraz bekleseydin. Hem bekarlık sultanlıktır. Biraz daha düşün istersen ya.
Ya kardeşim biz bekliyoruz da vallahi kız tarafı beklemiyor ya.
Kız tarafı diyorsun ha. Hmm. Hilmi sen bana takmış mıydın canım kardeşim?
Vallahi kardeş ben senin düğünde sana ben çeyrek altın taktım yani.
Çeyrek altın mı taktın? Hilmi biz o düğüne gelemeyiz. Hilmi o düğün işleri bizleri bozar kardeşim. Gelemeyiz, üzgünüm.
Niye gelemiyorsun kardeşim? Hayırdır ya biz senin o kadar düğününe geldik.
Hayır biz koronayız. Ailece koronalıyız şu anda.
Kardeş sen Çorumlu değil miydin ya?
La yok biz ailece koronalıyız. Biz şu an var ya tam karantinanın göbeğindeyiz. Bizim evimiz var ya Wuhan olarak görüldü. Biz bu aralar çok bulaşıyız. Çok üzgünüm kardeşim. Biz düğüne gelemeyiz. Seni çok seviyorum Hilmi. Beni ara.
Kim geldi, ne oluyor ya?
Ya Hilmi'nin haftaya düğünü var da bizleri davet ediyor ya.
E ne güzel işte, gidip oynarız.
Ya kızım sen saf mısın? Bize adam çeyrek altın taktı. Biz ne takalım ona? Allah Allah. Abi delireceğim ya. E alo.
Alo abi, ben Suat, bu hafta düğünüm var.
Ne? Düğün mü? Aradığınız kişi şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The person you have called deneyiniz. Allah Allah. Hanım ya şu düğünler geldikçe geliyor ya. Biz ülkeyi terk edelim tamam mı? Hadi hazırlan.